Şimdi sen de sürekli eğitim dünyasının içindesin, gençlerle birliktesin. Gençlere nasıl yansıdığını da biraz seninle konuşalım. Hani tercih yapacak gençler bu sene hepsi mezuna kalmak istiyor benim gördüğüm.
Evet, evet.
Hani hiç kimse böyle tercih yapayım heyecanla bir türlü giremedi. Böyle bir şey var. Aslında bir fırsat yılı da.
Aynen öyle.
Sen nasıl yorumlayacaksın?
Önce, yani o yoruma geçmeden önce İhsan Hocam'la ilgili çok ufak bir şeyler söylemek istiyorum izninle. Türkiye'de 200 üniversite var. 200 üniversiteden bir tanesinin bir rektöründen bu kadar iğneyi çuvaldızı doğru yerlere batıran bir tespit duymak inanılmaz mutlu edici. Saygıyla eğiliyorum hocam önünüzde. Bütün yorumlarınızın altına imza atarım. Çok teşekkür ederim çünkü akademik camia genellikle kendini eleştirmeyi ve eleştirtmeyi tercih etmiyor. Siz bu işin bana göre zaten hani üniversitelerin arasında en kaliteli eğitim verenlerden birinin başındaki kişi olarak bu tespitleri yapıyor olmanız, bu kadar net bir şekilde aslında bu durumu eğitim camiasının önüne sürüyor olmanız ve gösteriyor olmanız gerçekten saygıyla eğiliyorum, tekrar söylüyorum. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için.
Evet, İhsan Hocam öyle.
Öğrencilerin ne yapmak istediğine gelince gap year dediğimiz o boş yılı değerlendirme ihtimali var birçok gencin.
Hı hı.
Yani sınav sonuçları ne olursa olsun ben uzaktan eğitim almak istemiyorum diyen çok fazla genç olacak diye ben de tahmin ediyorum.
Kampüsleri özlediler.
Aynen öyle. Hepsi kampüsleri özledi.
<laughs> Kampüsleri özlediler.
Bir kere hepsi üniversitelerin şimdi çözüm üretmek zorunda. Yani uzaktan eğitim artı yüz yüze eğitimle ilgili doğru çözümü üreten üniversite muhtemelen gençleri kazanır.
Evet.
Yani kim üniversite diyecek ki ben bu senenin ilk dönemini tamamen online yapıyorum. Kimi diyecek ki haftada bir gün okula gelin, ben 5'e böldüm hepinizi gelin gibi. Öğrenciler bence bu sene bununla ilgili bir karar verecekler diye tahmin ediyorum.
Evet. Mesela çok yazan gördüm. Diyor ki ben şu üniversitelere gidip bakmak istiyorum ama korkuyorum diyor.
Evet, yani
Ama biz de diyoruz ki fiziksel olarak pandemi kurallarına uyduğunuz sürece gitmenizi tavsiye ediyoruz.
gitmek gerekiyor. Ben de aynı fikirdeyim. Biz de bir etkinlik yapmak için mesela öğrencilerle konuşuyoruz. Genel kanaat şu, öğrencilerin ancak %30'u dışarıda yüz yüze bir şeyler yapmaya razı gibi.
Evet.
Yani %70'e yakını hala çekiniyor ve korkuyor.
Hı hı.
Şöyle bir gerçek var ki önümüzdeki en az bir sene daha biz bu pandemiyle yaşamayı öğrenmek zorundayız gibi gözüküyor. Ama bu eğitime ara verip evde tek başına yapacak şeylerle ilgili de sıkıldığı için gençler.
Hı hı.
Ya bazılarında da bu şekilde etki edecek. Yani hani en azından üniversiteye gideyim de bir şeyler yapayım şeklinde de etki edecek büyük ihtimalle gibi gözüküyor onlarla konuştuklarımızda.
Hı hı. Evet.
Diğer yandan hem Celil Hocam'ın da burada dile getirdiği, senin de az önce söylediğin gibi bir yandan fırsat var. Yani birçok gencin bu sene tercih yapmamayı tercih edecek olması, tercih edecek olanların istedikleri yerlerden daha yukarılardaki yerlere girme ihtimalini arttırabilir.
Evet. Bu sene daha marjlı tercih yapmak lazım.
Evet, evet.
Öyle gözüküyor.
Biraz daha böyle geniş geniş marj, evet, o şekilde yapmak daha mantıklı gibi gözüküyor.
Evet. Hem yukarı hem aşağı daha yüksek tutmak lazım.
Bir de tabii farklı etkenler de var. Yani pandeminin etkisiyle ekonomi genel olarak herkes de biraz sıkıntıya girdiği için dolayısıyla hem vakıf üniversitelerine girme oranının azalacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hem de devlet üniversiteleri için şehir değiştiren gençlerin şehir değiştirmekten imtina edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani İstanbul'da yaşayan bir gencin İstanbul'daki bir üniversiteyi tercih etme ihtimali %10, %20 düşüyorsa Anadolu'nun bir şehrinden Kayseri'ye gitmeyi düşünen bir öğrencinin gitme ihtimali %50'ye yakın azalacak belki de.
Hı hı.
Çünkü insanlar çocuklarını yanlarından başka bir şehre göndermeye imtina edecekler bu sene diye tahmin ediyorum.
Evet, böyle bir gerçek var.
Var, var, var.
Aynı fikirdeyim. Bunu düşünüp ona göre iletişim de yürütmek lazım.
Evet, bütün iletişim çalışmalarında buna dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Devlet üniversitelerinde özellikle ben çok fazla boşluk olacağını düşünüyorum. Yani büyük şehirlerde kendi şehrindeki öğrencilerden beslenen üniversitelerde çok fazla değil ama şehir değiştirmenin çok ciddi etki edeceğini düşünüyorum.
Öyle mi? Hı. Düşünüyoruz.
Bir tek şu olabilir, devlet üniversiteleri bunu yüksek sesle dile getirebilirler. Gençler hani bu sene yüz yüze eğitim yapamayacağız belki ama kazanın, kaydınızı yaptırın ve dondurma hakkını size tanıyacağız.
Hı hı.
Yani YÖK'ün bunu söylemesinin dışında devlet üniversiteleri özel olarak yaptıkları bu tip çalışmalar varsa bunu dile getirmeliler bence.
Evet. Ama ben o konuda seninle aynı fikirde değilim. Ekim'le birlikte yüz yüze eğitim başlayacağını düşünüyorum.
Bence başlayacak.
Ha, evet, ha. Evet, tamam.
Başlayacak ama insanlar gitmek istemeyecek. Ya benim demek istediğim şey yani başlamayacağını ben de düşünmüyorum.
Evet, öyle bir durum olabilir. Hı hı.
Yüz yüze eğitim hem lise seviyesinde, ilkokul, ortaokul seviyesinde de başlayacak, üniversite seviyesinde de başlayacak. Çünkü şu oldu aslına bakarsan ilk başlangıca göre pandemiyle yaşamayı öğrendik aslına bakarsan.
Hı hı.
Yani toplumun büyük çoğunluğu pandemiyle yaşamayı öğrendiği için bu bir sene daha devam edecek.
Evet, hepimiz öğrendik.
Eve kapanarak bu hayata devam ettiremeyiz.
Evet.
Doğru tedbirlerle.
Eğitim dünyası buna uyacak, entegre olacak yani.
Evet, evet. Doğru tedbirlerle herkesin bir şekilde yüz yüze hayata geri dönmeye başlaması gerekiyor.
Evet. Yani dijital olarak ne kadar güçlü bir eğitim alırsanız alın, hocamın dediği gibi kampüsün ne kadar hayati olduğunu öğrendik.
Kesinlikle.
Pandemiye uygun hale getirilecek kampüsler.
Evet, evet, evet.
Hepsi öyle olacak.